Cemaatle namaz kılabilmek, yani bir imama uymak için birçok e, maddeler var ama buradaki bizim e, yani cemaate uymayı, yani Kabe'de canlı e, yayındaki e, imama uymayı engelleyen şey imamla cemaatin aynı mekanda olması lazım. Yani televizyon bize oradaki görüntüyü yansıtıyor, getiriyor. Sadece ekranda, evet, camdaki görüntü. Biz oradaki cemaatle beraber değiliz. Yani oradaki cemaat eğer e, e, biz de o cemaatin yanında olsaydık o zaman uyabilirdik. Ekrandaki, televizyondaki e, uzaktaki bir cemaate e, uyum sağlanamaz. Yani ona uyarak, e, imama uyarak namaz kılınmaz, cemaat olunmaz. Onun için ancak seyredebiliriz Kabe'deki o e, canlı yayını. Fakat oradaki imama iktida edemeyiz. Yani uyup cemaatle namaz kılamayız. Çünkü aramızda mesafe var. Bunun şartları kitaplarımızda, fıkıh kitaplarımızda uzun uzun anlatılır. Arada bir yol olmaması mesela. Yani yaya veya araba yolunun geçmemesi iki cemaat arasında.
Değil mi?
Bir nehrin geçmemesi, efendim o kopukluk sesin gelmeyecek kadar e, uzakta olması vesaire. Bunlar e, veya bölmeyle, mesela duvarla bölünmüş, e, ses gelmiyorsa dışarı uyamazsınız ona. Buna benzer e, imama uymayı engelleyici hususlar vardır ki televizyondaki canlı yayına uymak da bu şekildedir. E, ona uyarak cemaatle namaz kılınmaz.